Mesela resme bakıyor ama resmin daha ayrıntılarına bakmak. Yani onun sadece yüzeysel bakmak değil, derinlikli bakmak, ayrıntılı bakmak. Meraklanmıştım ve gidip yakından bakmaya karar verdim. Bu kitapta aslında en çok verilen mesaj bu. Biraz yakından bakar mısın? Daha yakınlaş. Kurlarıyla iletişim kurmak istiyor ve onların kayıp şeyleri ne kadar gördüğünü ve kaybolan şeyleri daha öncesinde görmedikleri, kaybettikleri ama daha sonra bulduklarını anlattıkları kartpostallar istiyor. Kitabımızın adı Kayıp Şey. Oscar ödüllü yazarımız. Yazarımızın adı Shaun Tan. İkinci baskısından size bir örnek. Ve başındaki cümle çok güzel. İlgileneceği daha önemli şeyler olanlar için bir öykü. İlgileneceği daha önemli şeyler olanlar için bir öykü. Kitabı 5 yaş, 6 yaş sonrası için öneriyorum. Çünkü kitap içine okudukça derinleşen bir kitap. Ve çevremizde gördüğümüzü zannettiğimiz ama artık görmediğimiz, fark ettiğimizi düşündüğümüz ama fark etmediğimiz kaybolan şeylere yönelik bir farkındalık sunuyor çocuklara. Hatta kitabın sonundaki cümleler bunu tam da aktarıyor bize. Bazen hala o kayıp şeyi düşünüyorum. Özellikle göz ucuyla oraya ait olmayan bir şeyi gördüğümde. Anlarsınız ya, hani o tuhaf, hüzünlü, kaybolmuş gibi görünen şeyler. Ve belki de ben onları artık fark etmiyorum. Başka şeylere fazlasıyla meşgulüm herhalde. Çocuklara ya da yetişkinlere de aslında mesajları var Shaun Tan'ın. Çevremizde o kadar çok yaşayan, o kadar çok görmemiz gereken birçok şey var ki dünyada. Biz meşguliyetlerimizden dolayı bunları görmüyor olabilir miyiz? Fark etmiyor olabilir miyiz diye sorguluyor. İşte bir dedeyi bastonuyla, açmış bir çiçeği, öten bir kuşu, belki de yolda size gülümseyen bir çocuğu. O yüzden Kayıp Şey kitabını da özellikle bu farkındalık için öneriyorum.